Çınar yaprağı, faydaları ile bilinen ve sıkça tüketilen bir bitki türüdür. Çevremizde sıklıkla gördüğümüz çınar ağaçları, manevi açıdan da tarih boyunca çeşitli inanışlara konu olmuş bir ağaç türüdür. Günümüzde ise hastalıklara iyi gelen yönüyle öne çıkar ve birçok farklı hastalık için kullanılır. Çınar yaprağı nedir? Çınar ağacı yaprağı faydaları ile öne çıkan bir ağaç türüdür. Geçmişi ise bin yıllar öncesine dayanır. Türkiye'de yetişebilen tek türü ise Doğu çınarıdır. elli metreye kadar uzayabilen çınar ağaçlarının anavatanı Asya, Kuzey Amerika ve Avrupa'nın doğu bölgeleri olarak bilinir. Hızlı büyüyen bu ağaç türleri oldukça uzun ömürlüdür ve Batı çınarı, Meksika çınarı, Doğu çınarı, Arizona çınarı gibi çeşitli türleri bulunur. Çınar yaprakları, mitolojide aşk ve sonsuzluğu simgeleyen çınar ağaçlarının önemli bir parçasıdır. Manevi değeriyle de öne çıkan çınar ağaçları, oldukça dirençli bir yapıya sahiptir. Ağacın yapısı oldukça kalındır. Ağrı kesici özelliği ile öne çıkan bitki, birçok hastalığın bitkisel tedavisinde tercih edilir. Çınar yaprağının faydaları nelerdir? Çınar yaprağı, bitkisel bir tedavi yöntemi olarak yüzyıllardır tercih edilir. Kemik ve eklem ağrılarının azaltılmasını destekler. Sıkı spor sonrası vücutta hissedilen kemik ve eklem ağrısına çınar yaprağı etkili olabilir. Özellikle çınar yaprağından yapacağınız çay, bu ağrılar için etki gösterir. Ödem oluşumunu engeller. Ödem oluşumunu engellemek için çınar yaprağından faydalanabilirsiniz. Çok hareketsiz geçen bir gün sonunda oluşan ödemleri atmak için çınar yaprağı tercih edilebilir. Sedef hastalığı etkilerini azaltır. Çınar ağacı yaprağı faydaları arasında sefer hastalığı etkilerini azaltması da gelir. Sedef hastalığının olduğu bölgeleri, çınar yaprağı kaynatılmış su ile silmeniz halinde sedef hastalığı etkileri zamanla yok olabilir. Baş ağrılarını engeller. Baş ağrısı şeker hastalığı ortaya çıkıyorsa çınar yaprağı ile bu ağrıları azaltmak mümkün. Ağrı olan bölgeye çınar yaprağı yağı ile masaj yaparak etkisini gözlemleyebilirsiniz. Saçlarınızı güzelleştirir ve bakımını yapar. Günlük saç bakım rutininiz içine bir miktar çınar yaprağı yağı ekleyerek saçlarınıza bakım yapmanız mümkün. Mide asidini dengeler. Mide asiti dengesizliğinden kaynaklı mide bulantılarını önleyen bitkisel ürünler arasında çınar ağacı yaprakları da yer alır. Kireçlenmeye ve boyun fıtığı ağrılarını azaltmaya yardımcı olur. Sürekli masa başında oturan kişilerde boyun fıtığı sık sık olur. Çınar yaprağının faydaları arasında boyun fıtığı, kireçlenme ve romatizma üzerinde etkili olması da yer alır. Doğal antidepresandır. Çınar yaprağı kürünün depresyon belirtisi olan ya da başlangıcında olan kişiler doğal bir antidepresan olan çınar yaprağını kullanabilir.
Çınar yaprağını kimler kullanamaz? Birçok bitkisel ürün çok tüketildiği takdirde çeşitli sorunları da beraberinde getirebilir. Çınar ağacı yaprakları için de durum aynısıdır. İster çayını tüketiyor olun, ister kürünü yapıyor olun, mutlaka doktor kontrolünde kullanılması gerekir. Hamile ve emziren kadınların öncelikle çınar yaprağı da dahil olmak üzere, birçok bitkisel ürünü mutlaka doktor kontrolünde kullanması gerekir. Bununla birlikte tansiyon hastası kişiler ile belirli bir kronik rahatsızlığa sahip kişilerin de mutlaka bitkisel tedavi sürecine dikkat etmesi gerekir. Çınar yaprağının faydaları çok olsa bile bu hastalıklarda yan etkiler gözlemlenme olasılığı bulunur. Belirli ürünlere karşı alerjisi olan kişilerin de mutlaka doktor kontrolünde kullanım yapması tavsiye edilir. Çınar yaprağı nasıl kullanılır? Çınar yaprağının faydalarından yararlanmak için doğru biçimde kullanılması gerekir. Çınar yaprağını ağaçtan topladıktan sonra kurutarak, kürünü yaparak ya da çayını demleyerek yararlanmak mümkün. Her birisi için öncelikle aktarlardan alınmış çınar yaprağı kullanılması gerekir. Çınar yaprağı çayını ise direkt içebilir ya da ağrılı bölgeye bir bez yardımı ile uygulayabilirsiniz. Özellikle ağrılı bölgelerdeki sancıyı dindirmek için tercih edilir. Çayı tüketen kişilerin ise tüketim miktarına dikkat etmesi gerekir. on beş günlük kullanımdan sonra mutlaka üç gün ara verilmeli, sonrasında tekrar on beş gün tüketim yapılmalıdır. Çınar yaprağından yapılacak çayın ardarda içilmesi tavsiye edilmez. Çınar yaprağı kürü nasıl yapılır? Çınar yaprağının faydaları için farklı bir kür tarifi de bulunur. Kürün yapımı oldukça kolaydır. Malzeme olarak iki tane taze çınar yaprağı ve bir bardak temiz içme suyu yeterlidir. Kürü hazırlamak için öncelikle taze toplanan yaprakları on gün boyunca güneş altında kurutmak gerekir. Bu dikkat edilmesi gereken kurallardan birisidir. Devamında ise bir bardak suyu tencerede kaynatmalı, su kaynadıktan sonra kuruttuğunuz yaprakları içine atmanız gerekir. Bir dakika kaynadıktan sonra tencereyi ocaktan alın ve ılımaya bırakın. Yarım saat ılımasını bekledikten sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. İdeal ve etkili olacak kullanım şekli için her akşam yemekten ve uyumadan önce birer fincan ılık biçimde tüketilir. Çınar yaprağı çayı faydaları nelerdir? Çınar yaprağı çayı faydaları arasında bitkinin kemik güçlenmesini desteklemesi öne çıkar. Spor yapanların sıkça tercih ettiği çay, aynı zamanda kireçlenmeye karşı da etkilidir.
Çınar yaprağı tüketmenin en kolay yanlarından biri de çayını tüketmektir. Her bitkisel ürün gibi bu yaprağın da çayını yapmak çok kolaydır. Çay tarifi için gerekli malzemeler arasında su, mutfak gereçleri ve çınar yaprakları yer alır. Suyu ocakta, tencere ya da çaydanlıkta kaynattıktan sonra içine birkaç yemek kaşığı kurutulmuş defne yaprağı ekleyebilir, birkaç dakika demledikten sonra süzebilirsiniz. Çay çok tatsız geliyorsa içine bal katarak tüketebilirsiniz. Çayı günde iki kere tüketebilirsiniz ama mutlaka iki içim zamanı arasında en az üç saat fark olmalıdır. Akşam yemekten önce içtiyseniz sonrasında sabah ya da gece uyumadan önce içebilirsiniz. Çınar yaprağı ile ilgili sık sorulan sorular. Çınar yaprağı zararlı mı? Çınar yaprağının belirli miktarda tüketimi ile herhangi bir zararı olmaz. Çok fazla tüketimi sonucunda ise hassas cilde sahip olanlarda kaşıntı, kızarma görülebilir. Tansiyon hastası kişiler doktor kontrolünde bilinçsiz biçimde içerse tansiyon yükselmesi görülebilir. Nadir olarak ise kusma ve bulantı görülebilir, bu özellikle erken toplanan çınar yapraklarında görülebilir bir durumdur. Çınar yaprağı kireçlenmeye iyi gelir mi? Çınar yaprağı özellikle kireçlenme problemleri için tercih edilir. Yapraktan yapılan kürü düzenli kullanmak kireçlenme kaynaklı ağrıları azaltmaya yardımcı olabilir. Etkilerinden yararlanmak için ise bu kürün mutlaka düzenli olarak tüketilmesi tavsiye edilir. Tüketim konusunda doktorunuza danışmanız önemlidir. Çınar yaprağı ne zaman toplanır? Çınar yaprağının toplanması için en uygun zaman sonbahar dönemleridir. Bu dönemlerde ağacın yapraklarının sokakları süslediği görülebilir. Bu dönemde toplanan çınar yaprakları kurutularak çay ya da kür olarak bitkisel tedavi yöntemlerinde kullanılabilir. Daha öncesinde toplanan yaprakların bulantı, kusma gibi yan etkileri olabileceği için mutlaka dikkat edilmesi gerekir. Çınar yaprağı zayıflatır mı? Çınar ağacı yaprağının zayıflamaya bir etkisinin olup olmadığı doğrudan kanıtlanmamıştır. Bu ağacın yaprakları doğru zamanda toplandığında ödem attırıcı bir etkiye sahiptir. Çok yemek yenilen, az su içilen günlerde ortaya çıkan ve şişliğe neden olan ödemlerden kurtulmak için çınar yaprağı çayı yaparak düzenli olarak tüketebilirsiniz. İçerdiği değerlerle çınar yaprağı metabolizmanızı hızlandırıcı etkiye de sahiptir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.